Dostlar merhaba. Bugün sizlerle Binance'dan şu ana kadarki en çok yatırım alan proje hakkında konuşacağız. Ve bu projede sizlerle birlikte bedavadan airdrop kazanma imkanımız var dostlar. Binance Labs'ten en çok yatırım alan, 15 milyon dolar değerinde yatırım alan Xterio projesini inceleyeceğiz. Ve bu projede şu anda bir kampanya var arkadaşlar. Çok basit görevleri yaparak bedavadan token'ını kazanabiliyorsunuz. Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Xterio projesini inceleyeceğiz. Eminim bol kazançlı bir video olacaktır. Bildiğiniz gibi piyasa yeşillenmeye başladı. Bitcoin her gün yeni bir ATH yapıyor neredeyse. Bizlere bu piyasada sürekli bir sermaye lazım oluyor arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? Bu tarz airdropları her zaman kovalamaya devam ediyoruz ki bu tarz gelen bedava paralardan portföyümüzü katlayalım arkadaşlar. Daha fazla bu ve bu tarz kazanç videosu istiyorsanız bu videoya bir like atın. Yorumlar kısmında bize bir selam verin. Bizlere sorularınızı sorun ki sizlerin bu tarz videoları istediğinizi anlayalım. Şimdi hemen videoya like at ve haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu Xterio projesini neden bugün inceliyoruz? Binance Labs'ten 15 milyon dolar değerinde yatırım aldı. Ayrıyeten ICO Drops'tan da gördüğümüz gibi şöyle toplamda 55 milyon dolarlık bir yatırım aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu proje şu anda eminim ki sizin de karşınıza çıkıyordur arkadaşlar. Kripto ekosisteminde Binance Labs'ten hemen hemen en çok yatırım almış olan bir projeyi inceliyoruz. Bakın şu anda projede bir kampanya var ve bu kampanya BeFriends adı altında bizlere xter token'ını kazanmamızı sağlıyor arkadaşlar. Buradan çok basit adımlarla birazdan ben de sizlerle birlikte deneyeceğim, kazanmaya çalışacağım. Xterio projesi arkadaşlar bizim bildiğimiz gaming, GameFi ile yapay zekayı birleştiren bir proje. Age of Dino, Paleo, Overlord gibi oyunlar da bulunmakta. Aynı zamanda NFT marketplace'ler de karşımıza çıkacak ilerleyen zamanlarda. AI Powered Asset Generation dediğimiz bu tool'larda gerçekten bu proje bayağı ismini duyurmuş. Güzel yerlere gelmiş bu proje arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda GameFi kategorisinin de böyle hızlı ilerlediği zamanlarda mesela CoinMarketCap'ten baktığınızda GameFi şu anda arkadaşlar 6. sıralarda geziyor. Yani görmüş olduğunuz gibi işte meme token'lar var burada. AI var, yapay zeka var, Big Data var, DeFi var. Sonra gaming geliyor arkadaşlar. Yani DePIN'in, Real World Asset'in gibi kategorilerin önüne geçmiş şu anda gaming. Yani bu sezonda da biz gaming'den bol bol bahsedeceğiz gibi gözüküyor. Bu kadar çok yatırım almış bir proje, bu kadar güzel olan bir projenin bizler TG'den önce, yani token'ın ön satışa çıkmadan önce kazanmak için güzel bir kampanya bulunmakta arkadaşlar. Bu da BeFriend kampanyası. Şimdi ben videonun altına bir link koyacağım. Buradan BeFriend kampanyasına katılabiliyorsunuz. Ayrıyeten orada bir davetiye kodumuz da var bizim arkadaşlar. O davetiye kodunu yazarak daha fazla xter token'ı kazanabiliyorsunuz. Şimdi siz kayıt olduktan sonra siz de davetiye kodunuzu bizim yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız oradan da yorumlar kısmından da sizin linklerinizde kayıt olabilir arkadaşlar. Başta bu Xterio'yu nasıl yapabiliyoruz bunu da göstermek istiyorum. Şimdi aşağıdaki linke tıkladınız. Bizim davetiye kodumuzu da kopyaladınız. Buradan sign in butonuna bastınız. Buraya e-mail ile veya işte MetaMask, Google, Discord, yani dilediğiniz şekilde buraya kaydınızı tamamlayın. Şimdi buraya MetaMask'le bağlandım. Ne yapıyoruz? Bakın burada Innovation Multiplier diyor. Burada artı butonuna basıyorum. Bizim davetiye kodumuzu geliyorum buraya yapıştırıyorum.
Evet ve confirm butonuna basıyorum dostlar. Evet, başarılı bir şekilde onaylandı. Şimdi siz de bakın bu yukarıdaki kendi davetiye kodumuzu yorumlar kısmına yazıp buradan dileyen arkadaşlarımız sizden de kayıt olabilir. Bakın bizim davetiye kodumla kayıt olduğum için direkt 10 tane base skoru kazandım. Şimdi buradaki görevler kısmına gelip sizlere kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum. Bak burada cevaplar veriyorsunuz arkadaşlar. Cevaplar verdikçe ilerliyorsunuz ve bu şekilde buradan puanlar kazanıyoruz. Bak mesela aşağıda farklı görevler de var. İşte ne diyor? Bu görevi paylaş diyor. Bak mesela şuradaki share butonuna basıyorsun. Buradan artık Twitter'ınla veya bir şeyinle paylaşıyorsun. Yine puan kazanıyorsun arkadaşlar. İşte Telegram'a katılıyorsun. Twitter'da tweet veriyorsun. Bakalım başka. Twitter'dan, X'ten, Xterio'yu takip ediyorsun. İşte tweetlerine like atıyorsun, retweet atıyorsun. Basit görevlerle buradan güzel puanlar biriktirebiliyoruz arkadaşlar. Bu puanlar da bizlere xterio token olarak geri dönecek zaten. Bakın burada da söylüyor. Earn xter diyor. Şimdi biz bu projeyi neden sizlerle birlikte inceliyoruz arkadaşlar? Bu asla yatırım tavsiyesi değildir. UXLink projesini de incelemiştik mesela. Orada bize neden bu projeyi inceliyorsunuz tarzında çok fazla yorum gelmişti. Şimdi bu tarz projelerde arkadaşlar bizler bir yatırım görüyoruz, bir fırsat görüyoruz. Bu yüzden inceliyoruz zaten. Sizlere de bu yüzden aktarmak istiyoruz. Projede de güzel bir potansiyel olduğunu düşündüğümüz için bedavadan token kazanma imkanı olduğu için sizlerle paylaşmak istedik. Yani şu anda hiç kimse kimseye bedavadan para vermez arkadaşlar. Bu tarz projeler halihazırda böyle fırsatlar sunuyorsa bizler neden bunda yerimizi almayalım? Tabii ki yerimizi alırken de sizleri unutmuyoruz. Sizlere de paylaşmak istiyoruz. Projenin zaten web sitesine gittiğinizde direkt burada kampanyasını görebiliyorsunuz. Bakın burada oyunları tekrar karşımıza çıkıyor. Halihazırda oynanabilir oyunlar bunlar. NFT'leri de var. NFT marketplace'leri de var. Yani Xterio güzel bir panel olacak aslında. Burada birçok projeyle, birçok oyunla partnerliklerinin olduğunu görebiliyoruz. xter AI üzerinde bakın şu şekilde NFT'ler alıp satılabiliyormuş. Evet, şimdi projenin ne kadar GameFi olduğunu söylesem de proje aslında bir o kadar da arkadaşlar yapay zekaya da önem veren bir proje. Mesela bakın burada Reka'yı görüyorsunuz. Bu arada Reka'da Google Brain'in çalışanlardan insanlar var. Google Brain neydi? Yani bu yapay zekanın aslında en dip seviyelerinden bizlere ulaştıran bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Google AI'ın altındaki bu sistem şu anda Xterio projesi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz dostlar. Yani projeyi sizlere böyle FOMO'lamak istemiyorum. Sizleri şillemek istemiyorum. Sadece şu anda gördüklerimi sizlere aktarmak, projenin iyi yönlerini sizlere aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada 55 milyon demiştik sürekli ama proje şu anda 80 milyondan daha fazla yatırıma da ulaşmış. Evet dostlar, bu videoda sizlere çok güzel yatırımlar toplamış bir projeden temel analiz yaptık aslında sizlerle birlikte. Projenin böyle kimler tarafından yönetildiğine baktık. Böyle proje içerisindeki kimler var, partnerleri kimler, kimlerden ne kadar yatırımlar almış bunlara baktık. Proje sadece Binance Labs'ten değil mesela Animoca Ventures'tan, HK'den, yani bu tarz Tier 1 dediğimiz bizim en iyi yatırım yapan şirketler arasındaki şirketlerden yatırım almış arkadaşlar. Bu yüzden sizlere bunları sunmak istedik. Yani eğer düşük bir market cap'le açarsa ilk başlardan da alabiliriz. Bu hiç belli değil. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda sadece sizlerle düşüncelerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Evet, bu tarz videoları istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ve yorumlar kısmına sorularınız varsa sorun. Bir sonraki videoda görmek istediğiniz, sizleri çekmek istediğiniz içerikler varsa bunları da aşağıdaki yorumlar kısmında bizlere yazın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.